Hepinize günaydın arkadaşlar. Ben Deniz. Herkese karlı bir Antalya sabahından günaydın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araçların üstleri donmuş bir şekilde, yani karla kaplanmış. Hemen şöyle yapalım. 07'mizde yazdık. Antalya'da arkadaşlar 29 yıl sonra ilk kez kar yağıyor. Arkadaşlar bence 15 tatilin, yani sömestr'ın bize en güzel hediyesi kar oldu. Arkadaşlar şu an sabah saatlerindeyiz ve hava şu anda kar havada pek görünmüyor ama şu anda hala yağmaya devam ediyor. Yani gece aslında saat 4 gibi bakalım gelin. Bak, kameramanı da koruyalım. Bak, bakın. Gördüğünüz gibi ağaçların üstü gene benim üstüm, montum. Gördüğünüz gibi ağaçların üstü gene bu pek olmamış ama kar yağıyor. Ağzımızdan dumanlar çıkıyor. Gördüğünüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika kameramana bakıyorum. Onu da yani saçım açıslanıyor şimdi. Hasta olmasın. Evet, şu anda kameramanda gördüğünüz gibi bir dakika elime gelirse. Heh. Evet arkadaşlar bakın kameramanımız.
Evet, zor şartlarda siz.